Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi video geldi, o da Brawl Stars videosu. Brawl Stars videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın her zaman gibi. Benim şu anda bulum 24 rütbe. Oynamaya çalıştım. Al işte. Dedim şeye başlayayım, öyle devam edeyim. Oyuna başlayayım, öyle kayıta gireyim dedim. Öyle de yaptım. İyi ki buradasın. Neymiş? Şöyle buradasın. Tamam değil. Jake burada ama. Jake %100 burada. Ne dedim? Üzüleyim de. Al işte. Küçücük alanda 8 kişi var diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karakter hiç çıkmıyor bak. Bu çıksın. Bu çıksın. Bu çıksın. Bu çıksın. Bu arada arkadaşlar 500 abone yapın beni. Şuradaki 170 taşı alacağım. Ve 5. Brawl Pass'i açacağım. 5. sezondaki Brawl Pass'i açacağım. Ve yarın Akıncı Bo geliyor. Onun sayesinde de 3000 tane, yani 3000 yıldız puanı isteyen bir iki tane kutu geliyor. Onları yapıp sizinle birlikte arkadaşlarımla oynayacağız. Benim yük almam gerekiyor. Al işte. Çattık sörce. Ben burada pusayım da gelmesinler. Mal Edgar. Şeyini harcamıyor. Ultisini. Gel gel buraya doğru gel. Allah seni. Hiç kimse ölmüyor da. 10. olan 9 XL. Gel. Gelsene buraya Surge.
Nereye gitsem adam? Çok korkuyorum. En iyisi burada pusmak yani. Hah, 4 artı yiyeceğim artık. Kanka ben ölürüm belki ya buna. Öldüm zaten. Neyse ikinci olduk, o bana güzel yani, o bana yeter. Kimse beni öldürmedi. Öldürmeyenlere de teşekkür ediyorum. Oraya gitmeyeceğim. Bak git. Tamam söz, özür dilerim. Ellemiyorum yükünü. Al işte. Yine şarjım 20 kaldı ya. Edgar, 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 Edgar. Bak git Allah'ını git. Al işte. Ben böyle insanlara çok sinir oluyorum ya. Neyse bir şey olmaz. Ya inşallah mega kutulardan şey çıkar ya.
Mega kutulardan şey çıkarsa karakter ya mükemmel olur. 6 yazdığında bence karakter ya da yıldız gücü ya da karakter çıkacak. Karakter çıkabilir ama. Bilmiyorum. Bir git. <laughs> Şimdi de oradaymış. Bak Bibi alır seni. Ya da alamaz bilmiyorum. Ben hiç Edgar'a bulaşmayacağım. <laughs> Of ya, ışınlanması varmış. Gideyim de azıcık. Hemen aksesuarını basıyorsun. Git bak ya. Artık sen bittin ya. Neyse bir artı yedik. Ondan bir şey olmaz. İşte Surge'ün uzun menzili var ya. Keşke onu çıkarsalar. Bende de Surge var da uzun menzil değişik bir şey ya. Bakın hemen okuyalım onu. Nerede Surge'ün? Burada. İyi tarafına basıyorsun. Yok burada pardon. Part yok burada değil. Heh bak. Aşama 1. Hareket hızı artar. Aşama 2. Silahın menzili artar. Aşama 3. Temel saldırı düşmana isabet ettiğinde 2 yerine 6'ya bölünür. Saçma. Bak benden söylemesi. Uzun menzil saçma. Ben burada pusayım. Çünkü bana kupa lazım. Sizin için kupa kasacaktım da sabahtan beri kasamadım ya. Sabah saat kaç? 15.27'de çekiyorum şu anda. Yani 9 dakika önce işte.
Allah Primo yakınıma gelmesin, vallahi vurur öldürürüm bak. Hı, hala gaza geldim, dönüyorum. Tamam yeter. Benim kanala abone olun Jackie, El Primo. Görürsünüz kendiniz orada. Bak git. <laughs> Hep bu Jack yüzünden ha. Şerefsiz Jack ya. O da vurdu. Bir de vurdu, tek yedim. Aha serseri Mortis. Kupa kasamıyorum arkadaşlar buraya. Nita'yı zor 24 23 rütbe yaptım. Arkadaşım da yaptı da 25 rütbe. Ben de yapmaya çalışıyorum. Aa, durun. Türkiye ve dünya sıralamasına bakayım. Burada kaç kupa yaparsam gireceğim. Türkiye sıralamasında. Bunun silah sıkma sesi çok güzel ya. Çok güzel ha. <laughs> Ya Frank ultini kullansana ya.
Al işte. Ben sabahtan beri konuşmadım değil mi ya? Lan videoda olduğumu bilmiyordum. <laughs> Unuttum direkt ya. Neyse. Bir şey olmaz ya arkadaşlar. Bakın. Oha. Kafam karıştı ya. Neyse bu kulübe gelin arkadaşlar. Bu kulübe gelin artık. Gelin bu kulübe. Gelin bu kulübe. Ay ben girdim nereye ya? Neyse devam hadi. Aa, korktu şeyli benden. Yakından gömerim çünkü onu. Al işte. Taktık Leon'a. Aa, Leon'la arkadaş oldum. Yakından alacağım ben onu. Vur bir tane daha ultim olsun. Tamam. Yeter lan. Ultisini dolduracağını biliyordum. 10 seviye değil. Öldüreyim mi arkadaşlar ya? Hı? Johnny, Johnny.
Oo. Oğlum senin gibi arkadaş. Ben bundan sonra hiç kimseye güvenmeyeceğim ya. Geldi öldürdü beni ya. Böyle arkadaş mı olur ya? Düşmanımız yaklaşıyor. Gidiyor. Oh be, sonunda güzel yük toplayabildim. Ama artık pusabilirim. Yakında gelen insanlar şimdi gelmese 16 dakika oldu ya. Çok hızlı geçiyor videolar. Evet arkadaşlar. Burada pusalım. Tamam. Yüzümü de mi göstersem acaba? Yok ya. Yüzü boş ver. 500 abone olayım be. Hem 5. sezon hem de 6. sezon alacağız. Hey hey bu. <laughs> Bak git. Nasıl öldürdü beni? Ama da onun kalkanı vardı işte. Bak.
Bak. Yani o da beni öldüreceğini biliyormuş Tom. Oğlum görmüyor musunuz? Adamın 12.000 kupa 34 tane karakteri var ya. Benim 17.000 kupayım 32 karakterim var. Yani acaba yeni gelen Brawl Pass'ini verecekler. 16 gün kalmış. Ben bu Brawl Pass'i aldım. Kutulardan hiçbir şey çıkmadı ama. Neyse devam edelim. Hayır gittim boşuna bastım. Öldüm ki kardeş ben. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Neden bana karışıyorsunuz? Neden? Neden? Neden bana karışıyorsunuz ya? 9 eksi yedim ya. Of, troll map. Gelmesi gerekiyor kasmam için. <laughs> Ya nasıl öldüm? Meğerse 10 seviyeymiş. 20 dakika video oldu. Bir yerde atacağım yenilirsem. Bununla oynamam ya. Troll map gelmeyene kadar o kupa kasamıyorum. Hey, Barrel Peach'et. Bu 10 seviye değil mi ya? Pardon abi. Şunu şöyle aşağı çekelim.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Hehe. Gideyim mi üstüne? Alır. Aksesuarını bastığı an alır. O sanırım aksesuarı kalmadı diye biliyorum ben. Şu tarafa kaçsam iyi olur. Ya Colt sen boşuna dayanıyorsun ha. Öldüm, tamam öldüm. Öldüm. Oğlum Jacky çok güzel ya. Keşke o troll... Ay troll demişim. Ya troll arası map gitmeseydi keşke. Onun sayesinde bu 24 yaptım. Ha, biraz sonra videoyu bitireyim. Bu da son elim olsun. Sadece benim yük toplamam gerekiyor arkadaşlar. Öbür türlü hep sonuncu olurum. Git git, tamam o yük senin olsun. Ama kanka ödeşeceğiz bak. O yük senin, bu yük benim ya. Git ya. Amber'a korktum ya. Vallahi oradan birden biri sıkıyor ya. İnsan korkar ya. Al işte. Neyse. Arkadaşlar o videonun da bir sonuna geldik. Yani kupa kasamıyorum. Kupa kasamıyoruz işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya. Kupa kasma taktiğini yorumlara yazabilirsiniz. Sen like istemiyorum. Sadece abone istiyorum. Dünyalar. 73.000. Ne Copper'da var. Tut tut tut. İbrahim bu kim lan? Ha, Omar.
Oha lan. 1100 kupada Diyorlar. Şey var. Sprout. Neyse ben hadi videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hatta 25 dakika olsun öyle bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bu kanalda kalın.